Merhaba dostum, hoş geldin. Bu videoda Fuji'nin X F on yirmi dört geniş açılı lensini konuşacağız.
Şu an Fujifilm X T dörde Fuji ailesinden olan on yirmi dört lensi kullanıyorum. Bunu bana deneme amaçlı deneyimlemek için yollayan Antalya Fujifilm ailesine ve Ümit abiye çok teşekkür ederim. Şu anda bir etkinlik çekimi yapacağım ve bu etkinlikte on yirmi dördü test etmem çok mümkün olacak. Bakalım nasıl bir etkisi var, nasıl videolar çıkartabiliriz ve avantajları ve dezavantajları nelerdir? Bunları birlikte göreceğiz.
Fujifilm markasını seçme sebeplerimden bir tanesi de bu ailenin bir parçası olmanın vermiş olduğu avantajlar diyebilirim. Tanımayanlar için ben Nurullah Yucel Buldanlı, on yıldır fotoğraf ve video alanında çalışmalar yapan biriyim. Bu kanalda ne gibi faydalar görebilirsin? Teknolojik ürün deneyimleri, fotoğrafçılık ve video ile ilgili içerikler paylaşıyor olacağım. Daha fazlası için kanala abone olmayı, sonraki videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutma. Gelelim bugünkü konumuza. Şu an elimde gördüğünüz bu lens X F Zoom Lens olarak geçiyor. Fujifilm'in on yirmi dört geniş açılı lensi. Bu lensin full frame karşılığı on beş otuz altı milimetre. Oldukça, e, başarılı ve geniş açı çekimlerde kullanabileceğiniz, özellikle dar alanda çekimler yapan biriysen, emlak çekimleri, ev, iş yeri tanıtımları gibi küçük dar alan çekimleri yapıyorsan on yirmi dört gerçekten, e, etkili ve keyif veren bir lens seçimi olacaktır. Diğer yandan sokak fotoğrafçılığında özellikle doğa ve manzara çekimlerini yapmayı seviyorsan, aynı zamanda mimari yapıları çekmeyi seviyorsan gerçekten çantanda bulundurmak isteyebilirsin. Bu lensi kullanmanın, e, bir diğer avantajı muadillerine, geniş açılı lenslere göre çok daha minik, çok daha, e, kompakt oluşu ve aynı zamanda oldukça hafif oluşu. Bu nedenle seyahatlerinde çantanda taşımakta veya uzun süreli çekimler yaparken elde çekimlerde, gimbal üzerinde video çekimlerinde rahatlıkla kullanabileceğin bir lens olduğunu söyleyebilirim. Diyafram değeri f dört ila f yirmi iki arasında değişiyor. Bunu da üzerindeki diyafram halkasından manuel olarak ayarlayabiliyoruz. Diyafram konusunda bu lensin beğendiğim küçük ama oldukça etkili bir ayrıntısı var. Üzerinde bulunan küçük bir tuş. Bu tuş ne işe yarıyor? Diyaframı değiştirirken f dört ile f yirmi iki arasında gidebiliyoruz. Ancak hemen ardında otomatik diyaframa da alabiliyoruz. Burada, e, manuelden otomatiğe kendi yanlışlıkla geçmemesi için buraya bir tuş eklenmiş. Çok ufak ve, e, görüntüyü çok hoş bir hale getiren bir tuş diyebilirim. Buna basarak Sonuna kadar çevirdiğimizde otomatik diyaframı alıyor ve kilitliyor. Bu sayede yanlışlıkla bu manuel ve otomatik geçişini yapmamış oluyoruz. Bu lensin bir diğer avantajı içerisinde O I S yani titreşim önleyici bulundurması. Özellikle fotoğraf çekimlerinde düşük çekim hızlarında fotoğrafı çektiğim takdirde titreşimi önlediği için daha net fotoğraf elde edebildiğimi gördüm. Videoda da e, tabii ki titreşim önleyicinin oldukça faydası var. E, ancak beni videoda elde çekimde tatmin etmedi. Bunu söyleyebilirim. Fakat gimbal ile çekmiş olduğum videolarda kesinlikle e, stabil, etkili ve geniş açılı e, videolar üretmeme yardımcı oldu. E, bu nedenle bence çantada olması gereken video veya fotoğraf çekimi yapıyorsanız avantajlı ve birçok muadil lense göre fiyat performans diyebileceğim e, oranda olduğu güzel bir geniş açılı lens. Şimdi gel yapmış olduğum çekimlere birlikte göz atalım. İzlemiş olduğum bu görüntüler Fujifilm X T dört gövdeye bu lensi kullanarak çekmiş olduğum, aynı zamanda gimbal'de kullanarak çekmiş olduğum görüntüler. Tabii ki sen de Fuji E F lens uyumlu herhangi bir gövdede bu lensi kullanabilirsin gönül rahatlığıyla. Umarım faydalı olmuştur. Sen de düşüncelerini ve sorularını yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsin. Bu alanda merakı olan arkadaşlarınla bu videoyu paylaşarak onların da bilgi sahibi olmasını sağlayabilirsin. Şu ana kadar kanala abone olmadıysan hemen şimdi abone olarak sonraki videolardan haberdar olabilirsin. Bu videoyu izlediğin için çok teşekkürler. Kendine iyi bak dostum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.